Ondan sonra işte demiş ki ben ölürsem demiş mezarıma demiş yazın diye yazmışlar onlar da. Ben hastayım hastayım dedim, İnanmadınız. Al demiş ne oldu bak diye yazdırmış öyle mezar taşına. Ondan sonra işte görenler de böyle artık üzülsünler mi şaşırsınlar mı? Çünkü neticede komik, gül gül ne güldük o gün ya.
Bir şey soracağım.
Bir tane de şey var, bu büyük prodüksiyonlu bir fıkramız var ama yani o kadar büyük ki prodüksiyonun böyle şeyimiz ya, anlatırken insan darlanıyor. Fransız var, bir tane İtalyan varmış, bir tane e, Alman, efendim e, Rus, Macar, e, Dominikli bir tane Temel varmış. Ondan sonra aynı uçaktalar, yan yana dizilmişler. Dominikli işte oturunca, Dominik hava yollarına ait uçağa, Dominik, Dominik bunlar gidiyorlarken e, gel gör ki sonra neler neler geliyor başlarına.
Hı hı.
Hostesler falan, oo girmişler hep birbirlerine sonra.
Uzayacak mı yani?
Yo, bütün bildiğim fıkralar var da onları anlatmaya işte pek istemiyorsan gibi şey yapmayayım.
Anlatırsın, daha çok anlatırsın. Ben sana bir şey soracağım.
Ee, kaşlara çatıldı, of ağızlar yere düştü. Şu anda Allah'ım canımı alsan acaba. Canımı al, travma olur, kalp krizi olur.
Hı hı.
Ellerim büzüşse ağzıma mı girse hiç, nefesimi tıkayıp da oracıkta mı can versem tek başıma.
Hı hı. Aynen. Hı hı, girse. Sen sahilde beni bırakıp onunla buraya mı geldin? Hı?
Nasıl?
Onunla buraya mı geldin? Sen orada
Temel uçaktan atlıyor bir gün, dünyayı tutturamıyor. Oo, bildiğim en ne kadar kısa fıkra geldi aklıma.
tutun. Bir şey soracağım. Sen sahilde bi- biz bir susar mısın Mecnun?
Temel'le Fadime ay, aynı evdeler.
Bir şey soracağım.
Aynı evdeler ve
Ne evi? Bir şey soracağım. Sen sahilde beni bırakıp sen niye geldin buraya?
<laughs> Martı'nın elinde domates mi olur hiç ya diye sormuş adam. Sonuç sal...
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yardım edin bana. Sevim'i rehin aldılar.
Ne diyorsun ya? Nasıl o kadar şu anda ne kadar üzgünüm. Üzücü bir durum ama çok. Ne, ne, ne neden oldu ya? Ne oldu ki?
Ya bir şey, ben önce sorumun cevabını alacağım. Önce benim soruma cevap verir misin?
Ne sorusu, hangi cevabı ya? Adam diyor karımı rehin aldılar diyor. Sorun mu var şimdi? Gidelim ekip toplanalım kurtarmaya değil mi?